Bir dakika düşündü.
Abi
Abi çünkü
Teklif geldi güle güle.
Hakan Çalhanoğlu konuşabilir miyiz ya? Bu Hakan Çalhanoğlu meselesi nedir abi?
Evet. Konuşalım. İki kulübü de ilgilendiren bir konu.
hangi mesele nedir?
Abi şey olmuş.
Yine
Hakan Çalhanoğlu bugün tekrardan çocukluk aşkına geri dönmüş. Fenerbahçe defterini
evet.
Şimdi o çocukluk aşkında bir gitti.
kapatmış.
Bayılıyorum biliyor musun çocukluk aşkı hikayesi?
Hakan Çalhanoğlu
Tam olanı bir anlatsak şimdi neydi? Hakan Çalhanoğlu geldi. Galatasaray'da bir takım görüşmeler. Bekledi Galatasaray'ı. Bekledi, bekledi, bekledi. Ee, abisi miydi, babası mıydı? Aracılığıyla bir takım görüşmeler yaptı.
Babası.
Ben aslında Galatasaray'a on plus bir paraya gelirim. Bonservisi de hallederseniz dedi. Galatasaray bir sorarmış gibi oldu. <laughs>
Inter hiç yanaşmadı.
Yok, Galatasaray on milyon bonservisle e, yani altı yedilerle belki Hakan Çalhanoğlu ile ilgilenebilirdi bu arada.
yirmi beş otuzu duyunca zaten hiç hiç hiç.
Ama yani realde öyle bir şey olmadı ki.
Tabii tabii ben bir özetlemek için şimdi çabuk geçiyorum
Tabii.
Yani otuz otuz beş milyonluk bonservis bedeli çıktı
oraları.
Inter niye insin
ortaya.
Onu pas geçtikten sonra abi burada dolaşırken, Türkiye'de dolaşırken, tatilini yaparken bir öğrendik ki bir gün Ali Koç'la telefon konuşması yapmış.
oralara ayrıca?
Telefon, o telefon konuşmasında da Fenerbahçe'de geleceğini söylemiş. Bununla ilgili bunu işte medyadan öğrendik.
Onu nereden öğrendik?
Kimse de bunun olmadığına dair bir şey söylemedi. Çünkü bu savı ne kuvvetlendiriyor? E, Emre Belözoğlu'nu da aramış, onunla da konuşmuş. Fenerbahçe'den tanıdığı kim varsa aramış konuşmuş.
Hayır zaten bir de Hakan Çalhanoğlu'na yakın gazetecilerden öğrendik yani. Ali Koç'la Hakan Çalhanoğlu'nun konuştuğunu e, Hakan Çalhanoğlu'na yakın gazeteciler e, tweetlerle paylaştılar.
Galatasaray'da evet sonra
Yanlış hatırlamıyorum değil mi?
Servis ettiler.
evet Galatasaraylı olanlar da Galatasaraylı olanlar da onun tek istediği kulüp Galatasaray'dır, başka hiçbir yere gitmez tarzı açıklamalar yapmışlardı.
Servis ettiler demeyelim de bilgiyi verdiler diyelim.
Şimdi en son geldiğimiz noktada Inter'deyken galiba Milano'da değil mi? E, gazeteci şey Burhan Can Terzi gitmiş bir e, röportaj yapmışlar.
Görmedim ben öyle bir...
Görüşmüşler onunla. Ondan sonra Ekol Sports'ta falan da yayınlandı galiba ya da yayınlanacak. Şimdi oradan gördüğüm kadarıyla e, ben şeyim diyor. Ne diyor?
Nezaketen Ali Koç'la görüştüm. Türkiye'de tek bir takımın hayalini kuruyorum.
yani ne?
Nezakete görüştüm, daha açılımı da var. Hatta şey diyor. Ya işte kim arasa beni ben ona cevap veririm. Çünkü ben milli takımın kaptanıyım. Ben normal bir sıradan bir oyuncu değilim filan diyor. Hani o kadar Fenerbahçe ile alakalı hiç durumu <laughs> şey yokmuş. Hiçbir flört etmemiş. Sadece çocukluk aşkı için kalbi çarpıyormuş gibi konuşmuş ki bence onu bir tartışmak lazım. Bu doğru mudur değil midir?
Abi Hakan Çalhanoğlu, ben sana onu söyleyeyim. Hakan Çalhanoğlu gelmiş Galatasaray yani bu paraları vermeyeceğim demiş zaten Haluk da o zaman söylüyor. otuzlar mı otuzlar. Hakan Çalhanoğlu da şu kartı oynayayım demiş. Fenerbahçe kartını oynayayım.
Fenerbahçe gidiyormuş gibi yapmış.
Yo bence aramış. Abi diyor, demiyor mu beni bırakın ben halledeceğim Inter'i, siz bana şu kadar veriyor musunuz? Buralara geliyor bu konuşma.
Ama şöyle diyor. Ben diyor milli takım kaptanıyım. Beni arayan herkesle konuşurum diyor.
Şunu dersin. Başkanım teşekkür ederim aradığınız için Fenerbahçe'de oynamayı.
Haluk'cum bunları yemezler dedin ya sen.
Bir dakika.
Tam ben... Hayır.
Abi.
Yiyor musun şu an?
Haberler o noktaya
Haluk bir şey.
Abi bir dakika bir şey.
gelmez diyor Murat, öyle bir şey söyledi.
Tabii ki beyler ben...
Şunu demez misin abi? Baş.
Tamam sana kızmıyorum sana. Şey, olaya tepki gösteriyorsun.
Şunu da hayır hayır sana bir şey demiyorum abi, ben şunu diyorum. Beni aradı değil mi?
Beyefendi araya kılçık attı ya.
Ben Hakan Çalhanoğlu'yum. Aradı beni Fenerbahçe Başkanı. Benim de hiç Fenerbahçe yok kafamda. Sadece Galatasaray hayaliyle yanıp tutuşuyorum, kavruluyorum. Başkanım teşekkür ederim aradığınız için ama ilgilenmiyorum. Ben Türkiye'de oynarsam sadece Galatasaray'da oynarım. Çıt.
Bunu da kendine yakın gazetecilere söylersin. Ali Koç'a böyle söyledim dersin.
Bunu da söyler, bunu yaptırırsın. Evet.
Böyle yaptırırsın. Yani Ali Koç istediği gidiyor. Abi hatırlayın Serhat Akın Hakan
Ben konuştum geliyorum dedi, değil mi?
Evet.
ben konuştum geliyorum dedi. Yani Serhat Akın önce Galatasaray haberini de ilk söyleyen Serhat Akın'dı galiba.
Evet.
Çünkü mesajlaştım dedi.
Galatasaray'a geliyorum kanka demiş.
Kanka mı?
Arkasından daha Ser, Serhat Akın Hakan Çalhanoğlu Fenerbahçe'de dedi.
O tip bir şey demiş.
Yani çok güçlü e, bir iddia.
Evet.
Ondan sonra öğrendik ki Ali Koç da Hakan Çalhanoğlu görüş.
E Emre Belözoğlu da aramış.
Abi bak bunların profesyonel hayat, bunların hepsi olabilir.
Bu da doğru.
Benim bunlara itirazım yok. Ama sen ben çocuk şimdi Hakan Çalhanoğlu on beş gün burada hiçbir şey söylemedi kendi ağzından. Inter'e döndü. Ben zaten bu transfer döneminde böyle şeyler olur. Ben hiç böyle bir gündemim olmadı benim dedi.
Bravo, fotoğrafı da hatırlayın şeyle, Arjantinli Lautaro ile.
Ha. Ha, Lautaro, Lautaro
Zaten
Abi
Hatta biz onu
Martinez'e sarılırız.
videoyla ya.
eleştirdik, hiçbir şey olmamış gibi.
Sarılırız, barışırız, öperiz. Biz arkadaşıyız, takım arkadaşıyız dedi.
Bunlar hiç...
Abi biz bu kadar profesyonelliği bana fazla geliyor bu kadar profesyonellik oradaki.
Bana sana bir senaryo anlatayım.
Eğer sen bu kadar profesyonelsen bugün de benim çocukluk aşkım Galatasaray bölümü bana bir tuhaf geliyor.
Hayır. Buraya dönme zaten. Bir,
Sebebi sebebi böyle anlat, şöyle anlatıyorlar abi.
Abi senin çocukluk aşkın, senin çocukluk aşkın Fenerbahçe ise ya da Galatasaray'sa Murat'ın söylediği gibi arandığında dersin ki başkanım ben Fenerbahçe forması giyemem dersin ve bitirirsin.
bir şey söyleyebilir miyim? Son, hemen veriyorum.
Eğer öyleyse yani.
Pas veriyorum. Ali Koç'la nezaketen görüştüm demek, demek ki o çıkan haberler, yani o dumanın bir ateşi olduğunu doğrulamak.
Ali Ali Koç'u kullandım manasına da geliyor bu.
O zaman ha bir geriye dönüyorum. O zaman Lautaro Martinez'le o fotoğrafı, bunların hiçbiri yok. Bunların hepsi hayal ürünü
Dememen lazım.
Ben şaşırıyorum şimdi şöyle.
dememen lazım. O zaman onu kendi kendini tekrar tenzih ediyorsun.
Ya abi orada şöyle oldu. Aslında hepimiz biliyoruz. Burada tribüne oynuyorsun. Yani sen e, senin ben Galatasaray çocukluğumdan beri Galatasaraylıyım imajın Ali Koç'la görüşüp Fenerbahçe ile transfer pazarlığı yaptığın için zedelendi.
Zedelendi.
Ve sen bunu yeniden tamir etmek için ben asla böyle bir şey yapmadım
Bu açıklamayı.
Ben türbüne oynayan oyuncu da sevmiyorum.
diyorsun.
Medyayı böyle kullanan oyuncu da sevmiyorum. Ben aslında şeyi beklerdim. Şimdi kariyer olarak da en beğendiğim oyunculardan ilk beşe falan girer herhalde değil mi? Türk oyuncu olarak söylersek.
Yani Şampiyonlar Ligi finali oynayan takımın lideri yani.
Milli takımda yüz kere yüz kere milli takım formasını giymiş.
Lideri tabii.
İşte yirmi beş kere daha giyerse galiba en çok milli formaya giyen oyuncu olma ihtimali varmış filan.
Tabii.
Ondan sonra.
Yani milli takım sadakati bence tartışılmaz.
Pozisyonunu şöyle anlattılar bana. De, diyorlar ki iki yıllık mukavelesi var Inter'le. Bu sene veda senesi olur. Seneye son senesini kullandırmaz Inter. Aldığı yıllık ücret altı buçuk milyon euro. altı buçuk milyon euro kadar bir bonservis belirlerler. Önümüzdeki sezon belki de devre arasında bir kulübe gider. Şimdi senaryo buysa bence şunu yapıyor. O piti piti yaptıktan sonra çocukluk aşkım, çocukluk aşkım diye bağırıyor şu anda Galatasaray'a.
Tamam Galatasaray'da bir Galatasaray bu buradan sonra Galatasaray formu bak buna say bak buna eyvallah, buna itirazım yok.
Çocukluk aşkı da karşılık verirse, uyarsa altı buçuk.
Sen Galatasaray'a gelmek isteyebilirsin. Galatasaray büyük kulüp. Hakan Çalhanoğlu'nun da çocukluk aşkı olabilir. Gelmek de isteyebilirsin. Ama burada senin sergilediğin on beş yirmi gün burada sergilediğin on beş yirmi gün Yani senin bugün ortaya koyduğun tavırdan farklı bir on beş yirmi gündü.
Tutarsız çıkışlar.
Ya da son bir haftası diyeyim.
Abi Martinez'in evine gitmiş, kaptanın ayağına gitmiş, fotoğraf çektirmiş ya. Yani şimdi oralarda biraz hesapçılık
Yani a,
Abi.
görüyorum. Onu ben çok yadırgıyorum açıkçası.
ben de o işi ben de sevmiyorum.
Çok normal gelmiyor yani.
Ben bu şey hikayesini hiç sevmiyorum profesyonel dünyada. Çocukluk aşkım hikayesi. Yani abi güzel çocukluk aşkınızsa gelin abi, bu çocukluk aşkınızsa bir de bu kadar hani Inter'de e, oynarken abi gelin buralarda oynayın. yirmi beşte yirmi altılı yaşlarda.
Bence İlkay da İlkay daha şey davrandı.
Yani otuz otuz
Daha net davrandı o işte mesela.
Baba bu işte para, ya bak parasını da alsın. Ben onun için diyorum sadece Orkun Kökçü'dür çocukluk aşkı işinin
Eyvallah abi alsın zaten.
Evet.
Kesinlikle abi bu kadar.
vücut bulmuş hali. Aldı parada hiçbir şey demem kardeşim, lan bedavaya mı gelecek?
Kesin.
Ama sonuçta Orkun'a on beş milyon abi Orkun'a on beş milyon teklif vardı Arabistan'dan.
Bir de Kerem'dir. Bir, bir de Kerem'dir.
on beşe değil beşe kaldı.
Kerem'dir.
Şimdi bugün Osimhen için anlatılıyor ya, ya kırk beşe gitmedi yirmi bire Galatasaray geldi.
Aynı oranda
Seni uyandırayım istiyorum ama.
on beşe beşe tamam üçte bir.
olmasa bile başka yani başka hayır.
Kerem de çocukluk aşkına geliyor diyebilir miyiz?
Aynı
Evet.
Evet abi ben onu diyorum işte.
ölçekte olmasa.
Zaten baba ben yalnız bak.
Bir, bir Orkun bir Kerem.
Bir dakika şimdi sen benim hakkımı ver. Ben Galatasaray'da oynarken diyordum ki bu çocuk Fenerbahçeli zaten.
Abi evet, ben zaten sen şunu söylüyordun, Galatasaray'dan ayrılacak, Fenerbahçe'ye gelecek, Türkiye'ye dönüşü Fenerbahçe olacak dedi, söyledi.
Yani bilmediğimiz bir şey değil. Onu da söyledik. Daha giderken söyledik gelecek diye.
Tamam da ben şuradayım. Neyse hadi oraya geçmeyeyim abi. Yine abi
Yine yine o, bunu söylemeden.
Geçme geçme. Orkun Kökçü'de kal. Orkun Kökçü iyi iş yaptı.
Baba söylemeden bir program tamamlamayalım.
Sona geliyoruz bak sonra içinde kalsam
Yok yok kalmaz
Orkun.
uyuyamaz öyle bir adam.
abi. Uyurum
Yarın yapar. Daha çok
Ben
uyurum ben abi.
program var
Benim
sana bir şey diyeyim.
merak etme.
çok programım var abi. Yarın var, pazartesi. Murat yokken, Murat yokken geniş geniş o konuşuruz.
Yarın üç dört üçte beraberiz merak etme.
<laughs>
Ha saldır. Salla.
Yok yok biz karar aldık.
Peki, peki.
Seni konuşturmamız lazım abi. Cumartesileri sen konuşacaksın.